Merhaba küçük hanımlar ve küçük beyler. İşte sizin için bir hikayemi daha seslendirdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İşte hikayem. Bizim Mirket Hayatı Öğreniyor. Merhaba, ben Nil. Mirket ailesinin en küçük üyesiyim. Abim Ak, annem Ayla ve babam Kamil. Annem Mirket sürüsünün lideri. Babam da annemin en büyük yardımcısı. Sürümüz oldukça geniş. Sürünün içinde her birimizin farklı görevleri var. Sürümüzün en yaşlısı olan amcam Meriç, diğerleri ava gittiği zaman biz küçüklere bakar. Meriç amcam yerin altına kazdığımız çukurları iyi hatırlar. Ne zaman havada kartal görse ayağa kalkar ve dikkatlice izler. Bize kartalın yaklaştığını görür görmez bizi en yakın çukura sokar. Bazen de etrafımızda sessiz ve yavaş hareket eden yılanlar olur. Amcam bizi hemen yanına çağırır, en güvenli yere toplar. Biz küçükler tehlike geçtikten sonra biraz uyuruz. Ailemizin diğer üyeleri gelince yemeğimizi yeriz. Ailece yemek yemek sürümüz için çok önemlidir. Yemekten sonra biraz oyun oynarız. Güneş batmaya yakın oyuklarımıza gireriz. Birlikte oyukta uyuruz. Sabahın ilk saatleri biraz yavaş hareket ederiz. Güneş bizim enerji kaynağımız. Üstümüzdeki koyu tüyler sayesinde güneş ışınlarını üzerimize çekeriz. Kanımızın ısındığını hissederiz ve hızlı hareket etmeye başlarız. Biz küçükler oyuncuyuz, büyükler avcı. Büyüklerimiz sevdiğimiz böcekleri ve sürüngenleri avlar, zamanı geldiğinde birlikte yeriz. Biz oyun oynarken Meriç amcam ders verir. Yılanları, şahinleri, kartalları ve çakalla kurtları anlatır. Bunları görünce hemen oyuklara girmeliyiz der bize. Biraz da yaşadığım alandan bahsedeyim. Bizler çöl mirketleriyiz. Çöl gündüzleri aşırı sıcak ve gecede çok soğuk olur. Yağmurun yağmasını dört gözle bekleriz. Yağmur mevsimi yiyeceğimiz bol olur. Bizim çölümüz okyanusta komşu. Bazen okyanus sınırına fok sürüleri gelir. Oldukça büyük canlılar ve ayakları yok. Üstelik kocaman yüzgeçleri var. Ne ilginç değil mi? Bazen çöl mevsimi sert geçer. Yağmur bulutları gecikir. Su ihtiyacımız artar. İşte bu zamanlar çöl canlılar için zorlayıcı olur. Büyükler böyle durumlarda beraber olmamızı söylerler. Abim Ak, ben ve kuzenlerim bu sert çöl ikliminde büyüyoruz. Abim Ak'ın avlanma yaşı geldiği için oyun grubundan ayrıldı. Ak oldukça dikkatlidir. Tehlikeyi hemen fark eder. Biz küçükleri uyarır. Meriç amcam Ak için gelecekte sürünün lideri olacak der. Annem Ayla kahvaltı vaktinin geldiğini söyledi. Tüm sürü kahvaltı için toplandık. Annem, bugün menüde akrep var. Bu yoğun sıcak günler için akrep bizim büyük su kaynağımız.
Ben bugün ilk kez kahvaltıda akrep yiyeceğim. Bunun için heyecanlıyım. İşte akrepler geliyor. Sert kabuklu görünüyorlar. Kuyrukları dik. Elimi hızlıca uzattım. Kıskaçları var. Kıskaçları ile elimi yakaladı. Ah canım çok acıyor. Abim sesimi duydu. Yavaşça akrebi yakaladı. Abim ak, Nil, daha yavaş hareket etmelisin. Kıskacına ve kuyruğundaki iğnesine dikkat etmelisin, dedi ve yakaladığı akrebi bana verdi. Yediğim en lezzetli yiyecek. Ne çabuk sabah oldu. Sürüyle güneşlenme vakti. Kahvaltımızı leziz böceklerle yaptık. Şimdi oyun zamanı. Kuzenlerimle yer altında açtığımız oyukları keşfediyoruz. Bu oyuklarda saklambaç oynamayı seviyoruz. Uzun tünellerde koşmak çok eğlenceli oluyor. Koş, koş. Tünellerden dışarı çıktık. Nil, arkana bak diye kuzenim bağırdı. Bu boğa yılanı. Kalbim çok hızlı atıyor. Yavaşça ayağa kalktım. Kafası dik, uzun boğa yılanı gözlerini dikmiş bana bakıyor. Üzerime atlamak üzere. O an zamanın durmasını istedim. Kalbimin sesi kulaklarımdan çıkacak. Derin nefes aldım. Hareket etme Nil, sakin ol. Ne demişti Meriç amcam? Hatırla, yavaşça ayağa kalk ve başını sağa sola hafifçe salla. İşte yılan dansı. Başımı sağa sola hafifçe salladım. Kuzenim o sırada sürünün diğerlerine haber verdi. Yılanın etrafını sardık ve yılan dansı yaptık. Boğa yılanı kıvrılarak uzaklaştı. Ne kötü gündü. Anneme, babama ve abime sarılarak uyudum. Bugün bizi babam Kamil uyandırdı. Oyuklardan sırayla çıktık. Babam tüm sürüye, "Hadi güneşlenelim ve daha sonra güzel bir kahvaltı yapalım," dedi. Güneşlendim ve oyun için hazırdım. Kuzenlerime seslendim. Hadi koşalım. Babam hızlıca yanıma geldi ve "Nil, bugün çöl daha sıcak ve kahvaltını iyi yapmalısın. Bu sıcak zamanlarda vücudumuzun daha fazla suya ihtiyacı var. O nedenle sana getirdiğimiz bütün börtü böceği yemelisin. Önce kahvaltını yapmalısın ve sonra oyununu oynamalısın," dedi. Kahvaltımı bitirdim ve şimdi koşma zamanı. Kuzenlerimle koşmayı seviyorum. Koşarken elim sende oyunu oynamak çok eğlenceli. Elim sende, elim sende. O kadar hızlı koştum ki bacaklarım yoruldu durdum. Çevremde yüksek sert kayalar var. Daha önce buraya gelmedim. Burası neresi? Ah Nil, bu kadar hızlı koşulur mu? Şimdi yabancı bir yerdeyim ve yanımda kuzenlerim de yok. Nasıl döneceğim evime?
Benim yanımdaki uzun kanatlı gölge de nedir? Kafamı yukarı kaldırdım ve bu uçan şey bir kartal. Kayalara doğru mu yoksa çöle doğru mu koşmalıyım? Kayalıkları bilmiyorum. O nedenle çöle doğru koşmalıyım. Ben koştukça o daha hızlı uçuyor. Dinlenmek için kısa bir süre dursam bana yaklaşıyor. Kanatlarının sesini duyuyorum. Kartal beni takip ediyor. Koşmaktan çok yoruldum. Güneş batmak üzere ve karnım da acıktı. Bir oyuk bulup hemen içine girsem iyi olacak. Koşuyorum ve etrafımda hiç oyuk yok. Kartal beni yakalamak üzere. Zafer çığlığı atıyor. Bir şey yapmam gerek. Bizim oyuklarımızın etrafında rengarenk çöl çiçekleri var. Bu çöl çiçeklerini bulmalıyım. Bacaklarımı hareket ettirmekte zorlanıyorum ama koşmam gerek. Koş Nil, nefesim tükenene kadar koşuyorum. Sağımda çöl çiçekleri var. Koş Nil, taşın üstünde duran abim Ak'ı gördüm. Abim ters yöne bakıyordu. Sesim çıktığı kadar bağırdım. İmdat, buradayım, yardım edin. Abim sesimi duydu. Kartal keskin gözlerini dikmiş bize daha yakın uçuyordu. Abim babama yardım edin diye bağırdı. Babam, Ak, Nil'in önünde oyuk var. Yavaşça oyuğun içine girsin. Annen sürünün başında kartalın bütün hareketlerini takip ediyor diye seslendi. Annem sürüden ses çıkarmasını istedi. Sürünün çıkardığı yoğun ses kartalı rahatsız etti. Kartalın dikkati dağıldı. Abim de koşarak benim yanıma geldi. Ağlayarak abime sarıldım. O gece anneme sokularak uyudum. İşte benim hayatım. Her geçen gün çölde yeni şeyler öğrenerek büyüdüğümü hissediyorum. Bugün bir yaş daha aldım. Umarım ben de annem gibi kahraman bir lider mirket olurum. Sevgili çocuklar, bir hikayemin daha sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitap okumakla kalın. Sevgilerimle.